Herkese iyi akşamlar diliyorum. Çok güzel bilgiler edindik Bülent Hocam'dan da. Ona da teşekkür ediyorum ayrıca. Ben bugün ilkokul döneminde çocuklarımızı hazırlarken neler yapacağız, neler yapmamız gerekiyor ondan bahsedeceğim size. Ama bundan bahsetmeden önce ilkokul dönemi çocuklar 60 ile 72 ay arasındaki çocukları kapsıyor. O çocukların özelliklerinden bahsedeceğim. Eğer o çocukların özelliklerini bilmezsek biz onların eksikliği olduğunu da bilemeyiz. O yüzden ne yapmamız gerekiyor? Önce onların olması gereken özellikleri neler, onları bilip sonrasında bizim çocuğumuzda bu özellikler var mı, yok mu, neleri yapabiliyor, neleri geliştirmeliyiz? Onlara değinmemiz gerekiyor. Çocukların gelişimlerini incelerken önce bir motor gelişimlerini inceliyoruz. Yani bedeniyle yapabildiği neler var, neler yapması gerekiyor. Zihinsel sürecine, dil gelişimine, psikososyal gelişimine, öz bakım gelişimine bakıyoruz biz. Bugün motor gelişimine baktığımızda 60-72 aylık, yani ana sınıfı ve birinci sınıfa hazırlık çocukların. Bu çocukların mesela çizgi üzerinde yürüyebilmesi gerekiyor, merdivenden ayak değiştirerek inebilmesi gerekiyor, zıplayabilmesi gerekiyor, belli bir yükseklikten zıplayabilmesi gerekiyor, eliyle makas tutabilmesi gerekiyor. Acaba bizim çocuğumuzda bunlar var mı, bu özellikler? Eminim herkes çocuğunu iyi tanıyordur. Bunlara bir dikkat etmem gerekiyor. Çocuğum bunların hangisini yapabiliyor acaba? Mesela makas tutabiliyor mu? Makas tutamıyorsa benim ne yapmam gerekiyor? Ona yönelik çalışmalar yapmam gerekiyor. Ya da eğer benim çocuğum zıplayamıyorsa ne yapmam gerekiyor? Bir uzmana danışmam gerekiyor. Fizyoterapiste gitmem gerekiyor. Benim çocuğum acaba neden zıplayamıyor ya da neden merdivenden ayak değiştirerek inemiyor? Ne yapmam gerekiyor? Bunu bir uzmana danışmam gerekiyor. Ya da sosyal olarak çocuğun kendini artık açık ve net bir şekilde ifade edebilmesi gerekiyor. Karşısındakiyle verimli bir iletişim içinde olması gerekiyor. Duygularını belirtebilmesi gerekiyor. Açık bir şekilde duygularını söyleyebilmesi gerekiyor. Kendine güvenmesi gerekiyor. Kendine güvendiğinde de zaten duygularını, hissettiklerini, yapmak istediklerini açıkça açıklayan çocuklardan rahatlıkla anlayabiliyoruz. Çocukların aynı zamanda kurallı bir şekilde arkadaşlarıyla oyun oynayabiliyor mu? Yani o organizasyon içinde uyması gereken kurallara uyabiliyor mu? Bunları bir değerlendirmemiz Değerlendirmemiz gerekiyor. Sonra dil gelişimine de baktığımızda acaba çocuğumuz 3 tane komut verdik biz. Arda arda bir yapması gereken şeyleri sıraladık. Acaba çocuğumuz bunu sıralı bir şekilde yapabiliyor mu? Bu bizim çocuğumuzun zihinsel ve dil gelişimini gösteriyor bize. Ya da konuşurken neden, nasıl, niçin böyle oldu gibi sorulara rahatlıkla cevap verebiliyor mu? Bu sorulara cevap verebilmesi zihinsel olarak da çocuğumuzun gelişimini gösteriyor bize. İsteklerini uygun bir şekilde ifade edebiliyor mu? İfade etmesi gerektiği gibi ifade edebiliyor mu? Bunlara bakmamız gerekiyor. Sonrasında bilişsel gelişimde 1'den 20'ye kadar artık günümüzde çocuklar çok çok daha hızlı öğreniyor her şeyi. Çok daha ileri seviyelerde öğreniyor ama minimum 1'den 20'ye kadar sıralı bir şekilde sayabiliyor mu? Bir yapbozu verdiğimizde acaba basit bir yapbozu birleştirip bütünü oluşturabiliyor mu? Mesela dünden, bugünden, yarından olması gerektiği gibi bahsedebiliyor mu? Bugünle ilgili bir şeyden bahsederken acaba orada dün kelimesini mi kullanıyor ya da yarın kelimesini mi kullanıyor? Yani çocuğumuz zihninde onu canlandırabiliyor mu? O ayrımın farkında mı? Dünün, bugünün, yarının farkında mı? Ya da yaşadığımız şehri biliyor mu acaba? Hangi şehirde yaşıyoruz? Nerede yaşıyoruz? Bir şehirde mi yaşıyoruz yoksa bir köyde mi, bir beldede mi? Nerede yaşıyoruz? Çocuğumuz bunun farkında mı? En önemlisi çocukların öz bakım becerileri. Mesela 60-72 aylık çocuklar artık ayakkabılarının bağını kendisi bağlayabilmesi gerekiyor. Ya da havaya uygun dışarıya çıktığında hava sıcaksa ince kıyafetler, soğuksa kalın kıyafetleri tercih edebiliyor mu? Bunu düşünebiliyor mu? Ya da tuvalet eğitimini tam bir şekilde tamamladı mı? Yani tuvaletini yaptıktan sonra kıyafetlerini kapatıp el temizliğini yapıp tuvalet temizliğini yapabiliyor mu? Bunları olması gerektiği gibi yapabiliyor mu? Bunları bir çocuğumuzda değerlendirmemiz gerekiyor bizim. Eğer bunlarda eksiklik yaşadığımız noktalar varsa bizim geliştirebileceğimiz şeyler de var. Bizim müdahale edemeyeceğimiz şeyler de var. Geliştirebileceğimiz noktalarda çocuğumuzu geliştirmeye çalışıyoruz. Ama yapamayacağımız noktalarda da mesela merdivenden ayak değiştirerek inememe. Bu kimin ilgileneceği, çözeceği bir problem. Bir fizyoterapistin. Ne yapmamız gerekiyor? Onunla görüşmemiz gerekiyor. O konuyla ilgili onunla iletişim halinde olmamız gerekiyor.
Çocuklarımızın özellikleri bu şekilde 60-72 ayda. Bunları, yani kısaca bunları yapabiliyor olması gerekiyor çocukların. 60-72 ay okula başlanılan dönem birinci sınıf için 66 aydan itibaren artık başlanıyor. Ben bugün onların da notunu aldım size. 69 ay, 70 ay, 71 ayda biz çocuğumuzu isteğimize bağlı olarak okula gönderebiliyoruz. Yani gönderip göndermemek bizim tercihimize kalıyor. 72 aydan sonra çocuklarımızı zorunlu bir şekilde okula kaydı çıkıyor zaten sistemden. Zorunlu bir şekilde çocuğumuzu okula kaydediyorlar. Ama 66, 67, 68 aylarda eğer biz istersek veli olarak çocuğumuzu okula kaydedebiliyoruz. Ama ben bir öğretmen olarak bunun minimumunun 72 ay olması gerektiğini düşünüyorum. Çocuğumuzu 72 aya en yakın sürede okula göndermemiz gerektiğini düşünüyorum. Çünkü küçük çocuklarda 3 aylık gelişimin, 6 aylık gelişimin büyük farklar yarattığını görüyoruz. Yani 66 aylık bir çocukla 72 aylık çocuk aynı sınıfta yer aldığında o çocukların gelişimleri, algılamaları, sınıfı fark etmeleri, okulun farkında olmaları bir olmuyor maalesef. 66 aylık çocuk daha küçük, yani daha böyle bebeksi davranışlar sergilerken 72 aylık çocuklar daha olgun, daha böyle zihinsel olarak gelişmiş, hızlı düşünen, pratik cevaplar veren çocuklar oluyor maalesef. Çocuklar oluyor. 66 aylık okula gönderilen çocuklarda maalesef bunu göremiyoruz. O yüzden ne yapmamız gerekiyor? 72 aya en yakın olan sürede gönderilmesini ben öğretmen olarak tavsiye ediyorum. Çocuklarımız 72 aya ulaştıklarında zaten bu saydığım birçok beceriyi kazanmış oluyorlar. Kazandıkları için de kendilerini sınıf içinde çok daha rahat ifade edebiliyorlar. Büyük oldukları için, mesela o 66 aylık çocuklarla da aynı sınıfta oldukları için mesela grubun lideri olabiliyorlar. Sınıfta en başarılı çocuk olabiliyorlar. Belki 66 aylık çocuk da sınıfta çok başarılı bir çocuk olacak ama onun daha zamanı var. Yani birazcık daha olgunlaşması gerekiyor. Zihinsel olarak kendini geliştirmesi gerekiyor. Ben bunlara dikkat edilmesi gerektiğini düşünüyorum. 72 aya en yakın sürede çocuğumuzu okula göndermeyi tavsiye ediyorum. Peki çocuklarımızı okula göndereceğiz ama nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Çocuklarımızı okula hazırlarken.
Çocuklarımız yeni bir ortama girecekler. Yeni insanlarla bir arada olacaklar. İlk defa, belki de ilk defa yalnız başına okulda olacaklar. Yani yalnız başına, kendi başına bir şey yapacak çocuklarımız. Biz ne yapıyoruz mesela? Yeni bir ortama girdiğinde, yeni bir iş yerine gittiğimizde ya da yeni bir arkadaş ziyaretine, yeni tanıştığımız birinin ziyaretine gittiğimizde bir böyle tedirgin oluyoruz, değil mi? Ne yapacağımızı bilemiyoruz, bir panikliyoruz. Özellikle mesela ben çok okul değiştirdim. Her okul değiştirmemde her okulun farklı bir iklimi var, farklı bir kültürü var. Her gittiğim yere böyle bir uyum sağlamaya çalışıyorum. Oradakileri bir hemen öğrenmeye çalışıyorum. İnsanlar nasıl ilişki içinde, bu okulun acaba tuvaleti nerede, sınıflar nerede diye hemen bir araştırmaya giriyorum ve kaygılanıyorum. Ben öğretmen olarak kaygılanıyorum. Hepimiz ister istemez kaygılanıyoruz. Çocuklarımız da aynı bizim gibi. Ne yapıyorlar? İlk defa okula gidiyorlar ve orada yeni çocuklar var. Bir tane öğretmen var ya da birkaç tane öğretmen var. Annesi babası sürekli yanındayken artık yanında değil. Bu çocukların kaygılanması çok normal, değil mi? Ama burada şunu da karıştırmamak gerekiyor. Acaba kaygı bizim kaygımız mı yoksa çocuğumuzun kaygısı mı? Bunu da bir düşünmemiz gerekiyor. Mesela çocuğumuzu ilk gün okula götürüyoruz biz. O okula götürürken kaygılı bir şekilde götürüyorsak eğer ne oluyor? Çocuğumuz da o bizim kaygımızı ister istemez fark ediyor ve evet, kaygılanması gereken bir yerdeyim ben. Kaygı duymam gerekiyor. Annem de birazdan gidecek, babam da birazdan gidecek gibi kaygılarda bulunuyor ve süreç zorlaşmaya başlıyor. Ne oluyor? Okulda ağlamaya başlıyor çocuklar. Annesinin yanında isteyen çocuklar oluyor. Okula gelmek istemeyen çocuklar oluyor. O yüzden ne yapmamız gerekiyor? Önce bir kaygı, kendi kaygı yönetimimizi yapmamız gerekiyor. Çocuğumuz en baştan okulun normal bir yer olduğunu, yani okula gitmenin normal bir süreç olduğunu, okula gittikten sonra orada neler kazanacağını, yeni arkadaşlar edineceğini, yeni şeyler öğreneceğini, bir öğretmeninin olacağını, birlikte eğlenebileceklerini, eğlenirken bir şeyler öğreneceğini, bunların her birini çocuğumuza açık bir şekilde konuşmamız gerekiyor. Eğer çocuğumuzla konuştuğumuzda çocuğumuz artık bunu normalleştirmeye başlıyor. Yani evet, böyle bir süreç var ama bu olması gereken ve normal bir süreç olarak bakıyor buna ve biliyor. En önemlisi biliyor. Bildiği için daha da rahat ediyor ve okula daha az kaygılı şekilde geliyor.
Bunun dışında mesela çocuğumuzun bu kaygısını yenmek için okula başlamadan önce çocuğumuzun öğretmeniyle tanışabiliriz. Okuldan mesela genelde aynı mahalledeki çocuklar aynı okula gidiyorlar. Eğer bir devlet okuluna gidiyorsak burada herkes birbirini tanıyor zaten. Ne yapabiliriz? Arkadaşıyla tanıştırabiliriz. Sonrasında okulun binasını gezdirebiliriz. Sınıf içinde neler var? Tuvalet nerede? Bunların her birini öğretmen yapıyor zaten. Ama öğretmenin yapmasının yanında sizin yapmanız, yani okul açılmadan bunu yapıyor olmanız çocuğunuzun kaygısını bir miktar daha azaltacaktır. Bunun dışında çocuğumuzu sürekli okula gitmekten, okula gidince bir şeyler öğreneceğinden ya da yeni arkadaşları olacağından sürekli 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 bahsetmek çocuğu bıktıracaktır. Bunun en güzel taktiğinin şu olduğunu düşünüyorum. Evde mesela oyun oynarken ya da televizyon izliyor çocuğunuz ya da sizinle bir etkinlik yapıyor. Sıkıldı. Sıkıldığı an ne yapmamız gerekiyor? Hemen o ortam ona yetemiyor. Hemen bir okuldan bahsetmemiz gerekiyor. Okula gitsek nasıl olur? Okula gittiğimizde bak şunları şunları da yapabilirsin gibi çocuğumuzla sohbet ettiğimizde orada ne olacak? Çocuğumuz o evin ona yetmeyeceğini, okulda güzel şeylerle karşılaşacağını görecek ve hem normal bir sohbet havasında geçecek bu, hem de biz vermek istediğimiz mesajı vermiş olacağız çocuğumuza. Sonrasında mesela okula eşya seçimi yaparken çocuğumuzla birlikte yaparsak çocuğumuz o eşyaları daha çok sahiplenir ve kendinin olduğunu, artık kendi başına bunları kullanacağını fark eder ve daha sahiplenmiş olur. Okula daha bir adapte olmuş olur. Ya bunlar belki bizim için, yetişkinler için çok önemsiz gibi geliyor olabilir. Ya bir kalem ne olacak? Pardon. Bir kalem nasıl olsa ne olacak sanki, vereyim gitsin okula diye düşünüyor olabiliriz. Ama o çocuklar için o kalemi almak da çok önemli. O kalemi seçmek de çok önemli. Her biri çok önemli. Hani bize böyle çok önemsiz gibi görünen şeyler aslında çocuklar için gerçekten çok önemli olabiliyor. Yani biraz önce söylediğim gibi. Sonrasında mesela okula giriş ve çıkışlarda çocuğumuzu motive bir şekilde okula bırakmamız gerekiyor.
Yani okula gitmenin güzel olduğunu ona hissettirerek, yani bu okula gitmek çok güzel, evet çok güzel diye değil. Yani o gün enerjik uyanarak, güzel böyle güzel bir şekilde sohbet ederek çocuğumuzu okula bıraktığımızda çocuk olumlu bir şekilde okula girecek. Sonrasında okul çıkışında da yine çocuğumuzu olumlu bir şekilde almamız gerekiyor. Maalesef bunlarla karşılaşıyoruz. Mesela ben veliye çocuğu teslim ediyorum. Arkamı dönmeden veli tekrar geliyor, benim çocuğuma şu vurmuş diye. Yani orada veli art niyetli olan kişileri hissedebiliyoruz. Veli ne yapıyor? Bugün ne oldu? Sana kim vurdu? Kimle kavga ettin bugün? Öğretmen sana ne dedi? Gibi sorular yöneltiyor çocuğa. Ama bunun yerine çocuğumuza şunu sorsak. Bugün okulda en çok hoşuna giden şey neydi? Bugün en çok ne yapmaktan zevk aldın acaba? Bakın çocuğumuza hem okulla ilgili güzel şeyler düşündürmeye başladık biz. Hem okulla ilgili güzel şeyler düşündü, hem öğretmeniyle ilgili belki güzel bir anını paylaşacak size ya da yakın bir arkadaşıyla yaşadığı bir olayı paylaşacak. Ne yapmamız gerekiyor? Olumlu bir şekilde yaklaşmamız gerekiyor. Çocuğumuza okula gidip gelirken okula nasıl gidilip gelineceğini mutlaka anlatmamız gerekiyor. Okula kim götürecek? Kendi başına mı gidecek? Kim alacak? Bunları açık ve net bir şekilde söylememiz gerekiyor. Bir gün Ayşe gelecek, bir gün Fatma gelecek, bir gün komşuma söyledim, bir gün anneannesi gelip alacak. Bu çocukta güven sorununa neden oluyor. Çocuklar bir süre sonra artık kaygılanmaya başlıyor. Öğretmenim kim gelecek? Saat kaç oldu, niye gelmedi? Saatinde gelmek de çok önemli mesela. Saatinde gelmediğinde çocuklar o kadar büyük bir telaşa kapılıyor ki. Hele bir de okuldaki çocukların büyük bir kısmı okuldan çıktıysa, bahçe tenhalaştıysa çocuklar böyle bir ağlama moduna giriyorlar. Öğretmenim niye gelmedi? Arasak mı bir annemi? Ne zaman gelecek acaba? Ne oldu acaba diye her biri kaygılanıyor. O yüzden ne yapmamız gerekiyor? Söz verdiğimiz saatte, söz verdiğimiz şekilde çocuklarımızın yanında olmamız gerekiyor. Bir diğer konuda çocuğumuzun öğretmeniyle mutlaka işbirliği içinde olmamız gerekiyor. Öğretmenle birlikte hareket etmemiz gerekiyor. Bazen öğretmenle ister istemez veliler çatışmaya girebiliyorlar. Bu çatışmaya girdiklerinde çocukları da bu süreçten olumsuz etkileniyor.
Çocuğumuzun yanında öğretmeniyle ilgili olumsuz konuşmamak gerekiyor. Çünkü biz olumsuz konuştuğumuzda öğretmeni çocuğumuzun gözünde değersizleşmeye başlıyor. Ve siz orada aile sürekli öğretmene karşı çocuğu korursa çocuk artık böyle işin içinden çıkılamaz bir hale geliyor öğretmenle çocuk ilişkisi. O yüzden ne yapmamız gerekiyor? Öğretmenimize karşı hem işbirliği içinde olup hem de çocuğumuzun yanında onu yermememiz gerekiyor. Çünkü öğretmenimiz özel birisi, önem vermemiz gereken bir kişi. Çünkü ondan birçok şeyi öğreniyoruz biz. Ne yapmamız gerekiyor? Onu değerli tutmamız gerekiyor. Aynı şekilde veli olarak da bizim çocuğumuzu değerli tutmamız gerekiyor. Ben velilerime hep şu örneği veriyorum sene başı toplantılarımda. Eğer diyorum siz diyorum çocuğunuzu bana böyle bir altın tepsinin içinde kırılacak bir bardakmış gibi çok özel ve önemliymiş gibi sunarsanız ben de onu böyle her an kırılacakmış gibi çok özel ve önemliymiş gibi taşırım. Ama siz bana böyle fırlatıp atıp önemsiz bir şekilde önemsiz olduğunu hissettirirseniz ben değil herkes sizin çocuğunuza o şekilde davranır. Yani biz gerçekten ailemiz bize ne kadar değer veriyorsa çevremizdeki insanlar da bize o kadar değer veriyor. O yüzden çocuğumuzu sunarken de güzel sunmamız gerekiyor öğretmenimize. Bir diğer konumuz velilerimizin çocuklarımızla, diğer çocuklarımızla ilişkileri. Bakın bunlar şu an size komik geliyor olabilir. Ya nasıl oluyor, niye bunlardan bahsediyoruz diyebiliriz. Ama işin içine girince maalesef bunlarla çok fazla karşılaşıyoruz. Sene başı toplantılarımda yine söylediğim gibi, bu da benim yine sene başı toplantım gibi oldu. Velilerime tüm uyarılarda bulunuyorum. Ama maalesef sene içinde olumsuz şeyler yaşadığımız dönemler olabiliyor. Velilerimizin diğer çocuklarla ilişkileri şu şekilde olmalı. Hiçbir şekilde onlara karışmamalıyız. Hiçbir şekilde onları görmemeliyiz. Hiçbir şekilde onlarla muhatap olmamalıyız. Eğer başka bir çocukla ilgili çocuğumuzun bir sıkıntısı varsa bunu gidip direkt öğretmeniyle paylaşmalıyız. Ayşe'yle, Fatma'yla, müdürle, müdür yardımcısıyla değil, bizim sınıf ortamımızı bilen, o çocukların ilişkisini bilen birinci göz kim? Öğretmenimiz. Öğretmenimizle paylaşmalıyız. Öğretmenimize sorunu aktarmalıyız. Öğretmenimiz eğer bir çözüm bulamıyorsa Daha sonra mesela okul idaresine yönelebiliriz ya da rehberlik servisine yönlendirebilir öğretmenimiz bizi. Rehberlik servisine gidebiliriz. Biz veli olarak diğer çocukla hiçbir şekilde muhatap olmamamız gerekiyor. Diğer çocuğa hiçbir uyarıda bulunmamamız gerekiyor. Hiçbir şekilde onu azarlayacak, rencide edecek, fiziksel olarak ona temasta bulunacak hiçbir şey yapmamamız gerekiyor. Ya da veli veli olarak ilişkilerimiz var. Ne yapmamız gerekiyor? Diğer velilerle olması gerektiği kadar sadece çocuklarımız hakkında öğretmenimizin istediği bilgiler kadar birbirimizle iletişim halinde olmamız gerekiyor. Onun dışında velilerle yine ikili diyaloglara girip yine böyle çocuklarımız yüzünden sürtüşmememiz gerekiyor. Şununla çok karşılaşıyoruz. İki çocuk okulda tartışıyor, bir sorun yaşıyorlar. Basit bir sorun. Mesela silgisi düşüyor. O ona vuruyor, sen düşürdün diyor. O ona sen bana niye vurdun diyor. Sen bana bir kere vurdun, ben sana bir daha vururum diyor. Aralarında bir kavga çıkıyor. Silgi düştü sadece. Sonra veliler bunu maalesef ar meselesi yapıyorlar. Birbirleriyle gerçekten çok çok talihsiz konuşmalar yapabiliyorlar. Çok talihsiz şeyler yaşayabiliyorlar. O yüzden yine böyle bir sorunumuz varsa ne yapmamız gerekiyor? Hemen öğretmenimize başvurmamız gerekiyor. Öğretmenimizi bilgilendirmemiz gerekiyor. Çünkü bize en en yardımcı olacak kişi kim? Öğretmenimiz. Öğretmenimiz sınıftaki çocukların her birinin davranışlarını, neler yapabilip yapıp neler yapamayacağını bilen en en bilir kişi o. Neden? Çünkü sürekli onlarla birlikte. Bir çocuğun ne yapabileceğini çok iyi gözlemleyip fark edebiliyor öğretmenlerimiz. O yüzden çocuklarımıza, velilerimizle hiçbir şekilde bu tarz bir diyaloğa girmemeliyiz. Sonrasında çocuklarımızı çok iyi dinlememiz gerekiyor. Onların bize ne anlattığını bilmemiz gerekiyor. Yani dinlemek sadece çocuğumuz konuşsun, biz de dinliyormuş gibi yapalım değil. Gerçekten onun sorunlarıyla ilgilenmemiz, onun ne hissettiğini bilmemiz, okulla ilgili bir sorun yaşıyor mu, yaşamıyor mu, bir arkadaşıyla ilgili sorunu var mı, yok mu? Bunları çok iyi dinleyip aynı zamanda gözlemlememiz de gerekiyor. Bazı çocuklar hiçbir şekilde mesela sohbette bulunmuyor ailesiyle. Hiçbir paylaşımda bulunmayan çocuklar var.
Bazı veliler geliyorlar, diyorlar ki benim çocuğum hiç benimle konuşmuyor, okul ortamıyla ilgili hiçbir şey söylemiyor. Böyle çocuklar da var. Bizim ne olmamız gerekiyor? Çocuğumuzun çok iyi gözlemcisi olmamız gerekiyor. Çocuğumuzun davranışlarını gözlemleyip eğer bir durgunluk varsa neden var, bir sorun varsa, yani çocuğumuzda yanlış olan ya da farklı olan davranışı fark ederiz değil mi? İyi gözlemleyip fark edip sorun varsa, okulla ilgili bir sorun varsa bunu öğretmene bildirmemiz gerekiyor. Aynı şekilde bazen mesela öğretmenler de çocuklarda bir farklılık olduğunu fark edip veliyi çağırabiliyorlar, veliden görüş isteyebiliyorlar. Burada öğretmenin size tavsiye ettiği, mesela genelde rehberlik servisiyle görüşme talep edilebiliyor bazen. Neden? Burada öğretmenin çözemeyeceği, velinin de kendi içinde çözemeyeceği bir takım sıkıntılar oluyor. Burada ne yapıyor? Rehberlik servisine yönlendiriliyor. Ama rehberlik servisine yönlendirilmek çok kötü bir şeymiş gibi algılanıyor. Nasıl yani diyor. Ne demek rehberlik servisi? Sen beni nasıl rehberlik servisine gönderirsin diyenler oluyor. Ne yapmamız gerekiyor? Burada da öğretmenimizin uyarılarını dinleyip rehberlik servisine gitmemiz gerekiyor. Yine süreç içinde çocuğun gelişimiyle ilgili de öğretmen rehberlik servisine yönlendirebiliyor. Mesela çocuğun yapması gereken bazı kazanması gereken kazanımları kazanamıyor. Öğretmen ne yapıyor? Rehberlik servisine yönlendiriyor. Rehberlik servisi diyor ki bir uzman görüşü alalım, bir psikoloğa yönlendirelim bunu diyor. Mesela aileler burada çok gecikme yaşıyoruz. Psikoloğa gitmeye çekiniyorlar. Ne demek yani diyorlar. Benim çocuğumda ne var ki diyorlar. Gayet sağlıklı benim çocuğum. Hiçbir şeyi yok çocuğumun diyorlar. Haklılar. Belki de hiçbir şeyi yok. Belki de böyle mesela özgül öğrenme güçlüğü dediğimiz bir takım problemler olabiliyor. Olabilir. Bunlar bizim başımıza gelebilir. Ama ne yapmamız gerekiyor? Burada uzmanı dinlememiz gerekiyor. Ondan bir görüş almamız gerekiyor. O evet yoktur dediğinde içimiz rahat bir şekilde kendi çabalarımızla devam etmemiz gerekiyor. Ama eğer bir sıkıntı varsa, bir sorun varsa da orada ne yapmamız gerekiyor? Hemen yapılması gereken adımlar var yine. O adımları öğretmenimizle, rehberlik servisiyle birlikte atmamız gerekiyor. Mesela şöyle sorunlarla da karşılaşıyoruz. Şu an günümüzde çocuklar her şeyi çok hızlı öğrendiği için, ellerinde telefon, tablet, bilgisayar olduğu için her şeye çok çabuk maruz kalıyorlar. Çok çabuk doygunluğa ulaşıyorlar. Bazı çocuklar mesela harfleri bilerek okula geliyor ya da sayıları bilerek, rakamları bilerek daha doğrusu okula geliyor. Ne oluyor? Bunlar çocuğun gelişimine ket vuruyor. Çocuk diyor ki ben bunları biliyorum ki zaten. Niye dinleyeyim ben öğretmeni?
Ya da öğretmen sürekli aynı şeyi yazdırıyor. Ben de E harfi yazmayı biliyorum. Çok basit zaten. Diyor, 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 diyor. Sonrasında ne oluyor biliyor musunuz? Diğer tüm çocukların maalesef gerisinde kalıyor. Neden? Çünkü o her şeyi biliyor. Her şeyi bildiği için öğretmeni dinlemesine gerek kalmıyor. Sınıfla birlikte hareket etmesine gerek kalmıyor. Sınıfta sıkılıyor, okula gelmek istemiyor. Bu gibi sorunlarla karşılaşıyoruz. O yüzden ne yapmamız gerekiyor? Okul öncesinde çocuğumuza okuma yazma öğretmememiz, harfleri öğretmememiz, rakamları öğretmememiz gerekiyor. Bunu zamanında öğrenmesi gerekiyor çocuğumuzun. Benim ilkokula başlama dönemiyle ilgili bahsetmek istediklerim bunlardı. Sormak istediğiniz herhangi bir şey varsa size yardımcı olmak isterim. Bir de şundan bahsetmek istiyorum son olarak. Hepimizin kapasitesi belli. Hepimizin belli bir zeka seviyesi var. Genetik, çevresel. Değil mi? Hepimizin kapasitesi belli. Herkes çok iyi doktor ya da doktor olmak zorunda değil. Herkes mühendis olmayacak. Herkes öğretmen olmayacak. Farklı mesleklere de yönelecek çocuklar. Belki çok iyi bir ressam olacak. Belki çok iyi bir satış danışmanı olacak. Belki bir müzisyen olacak. Ne yapmamız gerekiyor? Çocuğumuzu moda mod yetiştirmememiz gerekiyor. Yani sen doktor olacaksın ya da öğretmen olacaksın. En iyisi devlet memuru olacaksın. Ona göre hazırla kendini demememiz gerekiyor.